Bismillah. Şimdi bu ilimdir canlar. Yani o yukarıdaki güzel anlatıldı. Hoşuma gitti. Şimdi kalbe Allah Celle Celaluhu günde üç yüz elli dört yüz düşünce halk ediyor diyelim. E bunun içinde şimdi nefsani yaşayan insanların düşüncesinde o üç yüz elli dört yüzde bir iki tane Allah uyarı gönderir günahkar insanlara. Ama sofi alemi farklıdır. Sofi alemi çok değişiktir. Şeytan sofi alemine salça olur. Yani şeytanı düşünün, imansız insanın üstüne fazla gitmez. Neden? Zaten adam istediği şekilde portre, içi inancı, yaşantısı tam istediği gibi. Bu adam çünkü bilir bu adamı bu kafada ölürse helak olacağını, cehenneme gideceğini biliyor. E şeytan da o zaman ne yapacak? Rahatsız etmeyecek. Şeytan kime gelir? Sofi'ye çok gelir. Niye gelir? Çünkü Sofi eğer ki delalete girmezse, hidayet üstüne giderse Sofi Allah rızası üstünde gitmiş oluyor. Yani e, sizler şu delalet olayını çözseniz, anlasanız, idrak etseniz e, Allah'la barışmış gibi olacaksınız. O zaman ne yapacaksınız? E, o zaman işte istikamete gireceksiniz. Neden? Hidayet neydi? Gafil olduğunu Allah sana gösteriyor. Süper olduğunu değil lan. Gafil olduğunu gösteriyor. Hidayet budur. Bak velilerin özelliği şudur. Bak velidirler. Kur'an tasdiklidirler. Hadis-i şerifte tasdiklidirler. Tasdik edilmiş kim? Resulullah etmiş lan. Ama hiçbir veli şunu demez. Ben kurtuldum. Bak dikkat edin. Ama dikkat edin. Emmare insanlar, delalete girenler dikkat edin. Alayı ne diyor? Ben kurtuldum, seçilmiş murat kulum. Bakın inceliğe gördünüz mü? Bu itikadın ana konusu. Bak itikadın en başı budur. En başı budur. İşte buradan dolayı zaten emmare kalıyorsunuz. Bundan dolayı zaten istifade edemiyorsunuz. Çünkü kafadan bozukluk var çocuklar. Kafadan bozukluk var. O zaman ne oluyor? Şimdi inancınız e, kamile bürünme oluyor mu? Oldu değil mi? Delalete e, aldınız. Şimdi delalete aldığın zaman Allah Celle Celaluhu'nun gazabı gelir. O yüzden iki yaka bir araya gelmiyor. Şeytan o yüzden mutlu. Neden? Kafadan zaten işi bitirmiş. E, Sofi on beş yıllık oluyor ama kafası bozuk. Başı bozuk, başı. on beş yıllık ibadeti var, tık yok. Tık niye yok işte bak Sofilerin için e, bizim bu gibi, benim gibi olmuyor. Bundan olmuyor işte. Kafadan delalet aldığın zaman o sen on beş yüz yıllık sofi olsa inan Allah nazarında değeri yok. Neden? E işte bundan dolayı Yüce Allah hidayeti vermesi demek insanın günahkar olduğunu idrak etmesi. Yani insan o zaman zaten Allah'a tövbe edebiliyor. Samimi. İşte o zaman insan ibadetlerin bozuk olduğunu, zayıf olduğunu idrak edebiliyor. Samimi bak, samimi. Ama delalete girince şimdi ne oluyor? Bunları dinlerken doğru diyorsun abi. Evet abi. Ama peki senin hakikatin bu Mehmet'in söylemleri mi? Değil. Zerre kadar değil. Çünkü senin hakikatindeki inancın ne?
İnancında ben seçilmişim Murat kulum. Bakın gördünüz mü? Ana bozukluk düzelmedikçe ilerisi yok kardeşler. İlerisinde oyalanıyorsunuz. Kendinizi kandırıyorsunuz. İnanın bana. O yüzden tık yok. O yüzden ilerleme yok. Şimdi bak Ahmet'in için övüyoruz. Allah için övüyoruz. Niçin? Samimi. Bak samimi çözmesi yok. Artık anlamaya başladı. Bak ne kadar önemli. Ama bak diğerlerinize bunu demiyorum. Neden? Çünkü delalettesiniz. Şimdi delalettesiniz, din öğrenmeye çalışıyorsunuz. Şaka gibi olmuyor mu? O yüzden oraya dönüp de başa o sattığınız hidayeti geri alın. O zaman zaten delalette olduğunuzu göreceksiniz. Kurtuluşun tövbe etmekle olduğunu anlayacaksınız. Bakın velilere örnek anlattım. Şimdi kendinizi düşünün. Size anlattılar. Kur'an ve sünnetten anlattılar. Emin misiniz? Eminsiniz. Murat kulum, seçilmişim var mı? Var. La velilerde yok diyorum, velilerde. Orijinal evladı yani Gavs Hazretleri bugün kitaplar tasdik ediyor. Yürüyen Kur'an, hadis. Bak sizde bu ilim de yok. Mana ilmi de yok sizde. Ama bak Allah vermiş, ben size söylüyorum, Kur'an ve sünnettir. Ama git bakayım ne diyecek biliyor musun? Saadatlar inşallah himmet edecek, kurtuluşa ereceğiz. Bakın düşünebiliyor musun? Peki dönün şimdi siz kendi için aleminize. Neler yaşadınız, yaşıyorsunuz? Ne kadar eminsiniz değil mi? E size velileri anlattık. Hadis alimlerini anlattık. E sizde ne var? Hiçbir şey. Ne var? Zan var. Zanla mı kafadasınız ya? Zanla, zanla. E şimdi niye? İşte kafadan e ne yaptınız siz? Allah'ın verdiği güzel hidayeti ne yaptınız? Delalete satın aldınız. Dönün bakayım şimdi şöyle. Bizden önceki dünyanıza dönün. Geçmişinizde günahkar mı olduğunuza inanıyordunuz? Yoksa seçilmiş olduğunuza mı? Bakın inanın zihinleriniz, eli, zihinleriniz kaybolmuş. Ne yapıyorsunuz biliyor musun? Benim işaretlerim vardı zaten geçmişte. Bunu bize ilim olarak anlattılar. Ne yapıyordunuz? Dikkat edin. Soy sop araştırdınız. Asalet aradınız. Şeytan sizden. Yani bozuk bir bozuk bir insan mana misafir olduğu zaman istifade edemez kardeşler. Bilakis de nefsi güçlenir. Çünkü şeytanda da bu ilim yok. Buraya da müsallat eder. Bu ilimi de alır. Hem şeytani güçlü oluyor nefsi, hem de rahmani bilgileri alıyor. Daha da güçleniyor. O yüzden o barışı yapmadıktan sonra kardeşler benim gibi idrak edemezsiniz. Beni de güzel şekilde takip edemezsiniz. Bak bu çok önemlidir. Bu şey gibidir, kelime-i şehadet getirir Müslüman olursun ya, onun gibidir. Mananın kelime-i şehadeti gibidir bu. Delaleti aldın mı kardeşim? Sen yüz yıl geçer, bir milyon dert çekersin, aynı kafa, aynı zihniyet. Neden biliyor musun? Senin başın bozuk, niyetin bozuk.
Başın ve niyetin bozuk. Çocuklar bu çok önemli. Bak bunu muhakkak aşmanız lazım. Öteki türlü siz şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musun? Burayı bırakıyorsunuz. İncik boncuk peşinde koşturuyorsunuz. Ya bunun şeytan olduğunu anlayın. Sizi şeytan yönlendiriyor, bunu anlayın. Sizin dostunuz ben değilim, şeytandır, bunu anlayın. Bilgi almak ne demek? Benim niyetim bozuksa, ben bilgi alıyorsam Allah muhafaza etsin, şunu bana mana öğretti. E sen büyük şeytan olacaksın. Niye? Şeytan sana bu rahmani ilmi veremez. Buralara sokar, buradan aldırır sana, sonra senin üzerinden onu başlar kurmaya, yorumlamaya. İşte perişan olursunuz. O yüzden huzur yok. O yüzden istikamette değilsiniz. Barışık değilsiniz. Kimden? Rabbinizden değilsiniz. Emmare şirkçidir kardeşim. Bak emmare Allah diyor ki emmaresin, emmare diyor ki yok ben Murat kulum diyor ya. Savaşa bak, savaşa. Kimle savaşıyor? Allah'la. Allah'la savaşıyor. Ayetler Allah'ındır. Kelamıdır. Düşünebiliyor musunuz? Allah diyor ki siz maskarasınız. Adam da diyor ki vatandaş namaz ehli, sofi bilen icabında ne diyor biliyor musun? Ben seçilmiş Murat kulum. Allah bana hidayet verdi. E delalet nerede? E delalet bende olmaz. Kimsin sen yahu? Yani bakın kardeşler, bu sohbetler yani bir şekilde itikat olması lazım. İnanç olması lazım. Yüce Allah Celle Celle bir işin başına bakar. Başına niyettir. Her işin başı niyettir. E senin şimdi niyetini bozmuşsun. Sakala da giymişsin. Bilmem ne yapıyorsun. Sofil de var, şeyhin de var. E kafadan sen perişansın. kırk yıl sonra bu kapıda duramazsınız. otuz yıl sonra bu kapıda duramazsınız. Hizmet ehilleri bak anlattım. Ya bu manaya düşmemiş adam hizmetle takılırsa ölene kadar kapıda, bak onun son virajında bunları saadatlar düşünce olarak veriyor. İnsan o zaman uyanıyor, iman veriyor. Ama öteki türlü kaç bin tane sofi insanlar tövbe alıp gelip gidiyorlar. Burayı görmüyorsunuz. beş on yıl sonra gidiyorlar. Bunlar ise perişan olacaklar. Delaleti satın alıp da gidiyorlar. Canlar benim. Şaka değil bunlar. Bunların hepsi gerçek. Bunlar inanç. Bunlar böyle zan değil. Bunlar İslam'ın temel inançlarından. Ehl-i sünnet itikadından. Tasavvufta da itikat var. Tasavvuf itikadından da bunlar. Niyet çok önemli. Ama delaletten çıkmanız muhakkak şart. Delaletten çıkmaya başlarsanız bak Ahmet gibi olursunuz. O zaman kınandığınız zaman kıçınız başınız ya da kaçmazsınız.
Beklersiniz bu adam bir şey yazsa da okusam. Bu adam bir şeyler ses kaydı atsa da dinlesem. Keyif yaparsınız. Neden? Barışık oluyor insan. Şimdi Ahmet Rabbi ile barışıyor. Delaletini tekrar bırakacak, hidayete geçecek inşallah. O zaman ne olacak? Gücenmeyecek. Niçin? Kınayan Allah olacak bizi. E Rabbimiz bizi kınıyor. Ne güzel bir şey. Muhatap var, muhatap. Allah var ya. Kınanan da benim ya. Bak kulup kul, Allah, kul, Allah. İnanç böyledir, böyle büyür, böyle yeşillenir, filizlenir. Ama kafadan e, itikat bozukluğunda insan yaşını alır, başını alır, ibadetini de yapar ama tık yok. İşte cami cemaati dediklerimiz var ya bazı insanlar. Adamlar e, Kur'an kurslarında hocalık falan yapıyorlar ama tık yok. Neden? Yok yok. Neden ise tasavvuf yok. Tasavvuf da budur canlar biri. Canlar canlar. Yani Allah için bak bunu böyle yüz kere dinleyin. Bunu aşın. Bu barışmayı yapın. Huzur gelmedikten sonra bilgiler gelir ama o bilgiler sizi zehirler. Fayda vermez. Çünkü neden? Nice insanlar da sapıkların büyükleri, e, peygamberlerin etrafından e, imandan çıkanlar, sonra e, sahabelerin etrafından uzaklaşıp da imandan çıkanlar, sonra tabinlerin etrafındayken e, nefislerine uyup o imandan çıkanlar, inançtan çıkanlar. İman demek yani Allah'ı inkar etmek demek değil. Hariciler gavur şey demiyor yani. Vahabiler Allah yok demiyor canlar. İnanç, iman geniş bir portredir. İman hassastır. İnanç hassastır. Portredir. Ama bak ne yapıyor? Harici. Onu da ben ondan da değilim, bundan da değilim. Hadi geçmiş olsun harici olmuş ama Allah var, peygamber var diyor. Vahabi yok mu diyor. Şia yok mu diyor. Ama bozuklukları var. İşte bundan dolayı var. Canlar, canlar.